Efendim şimdi ise pirinç köfteyle devam ediyoruz. Bilmiyorum duydunuz mu hiç? Yediniz mi hocam? Pirinç köfte.
Yemedim. Hiç yemedim. İlk defa burada yiyeceğim.
İlkler Nermin'de. Tamam, süper. <laughs> Pirinç köfte olur mu deyip geçmeyin efendim. Öyle lezzetli oluyor ki bol yağda böyle kızartacağız. Ama ben yemeyeceğim. Ben diyetteyim malum. Sodamı içtim. Kiraz sapı çayımı içtim.
Ben de diyetteyim Nermin.
Serpil de diyette. Beraber <laughs> diyet yapıyoruz. Bakalım hangimiz Bak 12'sinde canlı yayında, 13'ünde pardon, 13 Temmuz Salı günü hangimiz daha çok incelmiş geleceğiz?
Ha. Girme iddiaya girme Nermin.
Giriyoruz.
Girmeseydik.
Tartı getirici tartacağız seni burada.
Hayatta tarttırmam ama gözle görülür bir şey yapayım bari.
Yok. Tamam, sonra bakacağız.
Peki.
Tartacağız seni. Ona göre hazırlan.
Mustafa abi görüyor musun tatilde de?
<laughs> Yok şimdi sonra tartacağım ben onu.
Olmaz.
Pirinç köfte için gerekli malzemeler: Bir kase haşlanmış pirinç, karabiber, pul biber, 4 dal taze soğan, 1 tutam maydanoz, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı un, yarım paket karbonat. Hani böyle kadın budu köfte yaparız ya. Aslında onun gibi böyle güzel olacak. Güzel bir kıvamı olacak. Bir eldiven istiyorum Serpil'cimden. İlk etapta şöyle yapalım. Yumurta şöyle kıralım. Sonrasında efendim baharatlarımızı ekleyeyim.
Ay. Alacağım.
Şöyle kimyon, pul biber, karabiber, hepsi var. Tuz ve karbonat. Keşke bu böyle güzel şeyler yağ yaksaydı ya hocam. Niye yağ yakmıyor bunlar?
<laughs>
Bunlar niye yağ yakmıyor ya? Ben biraz bunlar... Ne güzel bak bunları ye.
Çikolata değil mi?
Vallahi çikolata ben...
Yağ yaksa, dondurma.
Vejetaryenler için mis gibi şey.
Soğanlarımı doğrasana sana zahmet.
Hemen geldim.
Vallahi şimdi ben bundan yiyemeyecek miyim? Çok üzüldüm. Nasıl yani?
Yarım ye bari. Senin çok kilon yok zaten.
O ödem olmuştu, ayakkabılarım girmiyordu.
Hiç yok.
Bak bugün iyiyim. Kiraz sapı içiyorum. Bir gün izleyicilerimize yapalım kiraz sapı çayını. Yaz ya, kiraz alalım, saplarını kurutalım, gösterelim. Çok faydalı. Kiraz sapının içine böyle bir de tarçın çubuk atın. O tamam. Yüksel Bey memleketten getirecekmiş kiraz saplarını.
O da söz verdi, söz verdi. Bak hangi biri getirecek? Tırla mı gidiyor nedir? Kayısı söz verdi.
<laughs> Tırla gidiyor. <laughs> Ay yırtıldı. Trenle gelecek Yüksel bize.
<laughs> Bence de.
Kayısı da getirecek. Bir sürü getirecek. Bunu anca yaktık ki 5 saat ısınmıyor tavamız klimadan.
Kayısı getir.
Hocam evet efendim birazcık yeşil soğanımızı da ekledikten sonra un ekledik ve toparladık. Bakın şöyle bir kıvamı var pirinç köftemizin. Aslında kıymasız bir köfteyi anımsatıyor diyebiliriz. Şimdi ben böyle biraz elimi suyla ıslatacağım. Şöyle. Bunları böyle güzel güzel böyle Ah, çok güzel oldu.
Ay çok güzel oldu.
Evet, tam kıvamını tutturmuşum. Yavaş yavaş un ilavesi yaptım. Birden unu hepsini boca etmedim. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadarını kullandım. Şöyle güzelce harmanlıyorum ve köftelerimizi hazırlıyoruz. Pirinçleri tabii ki önden haşlıyoruz ama böyle çok lapa gibi değil. Bir tık al dente diyelim. <laughs> Az pişmiş.
Evet.
Az pişmiş yapıyoruz. Bu da bizim dilimiz hocam. Sizin notalarınız varsa.
Evet.
Bizim de var bir dilimiz.
Yemek dili.
Evet.
Var bir hayalimiz der gibi. Bizim de bir dilimiz var. Şöyle bakın. Köftelerimizi yapıyoruz.
Ölçü gibisin ha.
Değil mi? Hepsini aynı yaptım bu sefer.
Şimdi sen bunun tadına bakmayacaksın mı?
Pirinç nişasta. Nişasta kilo, ödem.
Dörtte birini ikimiz bölüşsek.
Bir de kendime kızarım ben böyle kilo almaya başlayınca.
3 hafta sadece, evet, yanlış bir, ben de diyete girmiştim. Yanlış bir belki diyet yaptım ama sadece kahvaltı.
Heh. Oo, çok sıkı.
Akşama kadar full kahve.
Ama olmaz öyle. Ya kendinizi yaşlandırırsınız.
Çok yanlış bir diyet. 6 kilo verdim.
Verirsin. Hiçbir şey yememişsin hocam yani. <laughs> Kahvaltı, kahve. Kahve zaten başlı başına.
Yani çok acıktığım zaman yeşil elma.
Kaslar maslar.
İşte orada sıkıntı oldu. Çok yorgun düştüm ama şu an normal düzene döndüm.
Serpil şunu da hazırlayalım bir uçtan.
Şöyle yanına geleyim o zaman hemen.
Aha. Hemen onu da yapalım. Ay çok güzel kızardı köfteler. Vallahi çok güzel oldu. İçinde o kimyon kokusu falan aşırı güzel. Mis gibi bir aroma verdi şu an burada.
Buraya kadar geliyor kokusu.
Değil mi hocam?
Müthiş.
Vallahi. Gel de yeme yani. Şuraya hemen alıyorum.
Vejetaryen et yemeyenler için bak ne kadar güzel bir köfte şey oldu.
Evet. Muhteşem. Sunum da çok güzel.
Ay bunu dört çayında yerler Nermin. Yapın.
Tam aslında salata gibi. Şimdi ben şey düşündüm, böyle sesli düşüneyim.
Vallahi.
Üzerine böyle sarımsaklı yoğurt, pul
Aa,
Sos, dip sos,
biber,
evet, evet.
mis.
dip sos vallahi süper olur. Orta kısma koyabilirsiniz. Önce böyle peçetede bir yağını çıkarttırıyoruz.
Zaten tek şey pirinç ve azıcık yağda kızarıyor olması.
Ama tek şey pirinç. Pirinç ne kadar kalori sen biliyor musun? Pirinç ne kadar masum bir yemek.
Evet Nermin.
Hiç, hiç göründüğü gibi değil.
Hiç hiç. Bulgur ye ama pirinç yeme demişler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.